Merhaba, sizi dört yüz milyon yıllık trilobitimle tanıştırayım mı? Trilobitler dünyanın ilk okyanuslarında yaşamış, üç loblu yapıya sahip, soyu tamamen tükenmiş bir eklem bacaklı sınıfıdır. İlk kez beş yüz yirmi bir milyon yıl önce ortaya çıkmışlar, iki yüz elli bir milyon yıl önce ise tümüyle yok olmuşlardır. Dünyanın o günkü sıcak sularında birçok yaşam alanı bularak evrilen trilobitler toplam on takım, yüz elli familya, beş bin cins ve yirmi beş bin tür ile gelmiş geçmiş en büyük çeşitliliğe sahip sınıf olmuşlardır. Bazıları yırtıcı hayvan veya çöpçü olarak, bazıları deniz tabanında hareket ederek ve bazıları ise yüzerek planktonla beslenmişler ve hatta bazıları yüzerek karaya çıkmışlardır. Son derece katı ve kristal lenslerle birleşik ve ilkel bir göz yapısına sahip olan trilobitler, netlikten daha çok hareketi algılama konusunda yetenek geliştirmişlerdir.